Merhaba, İsmim Hatice. Ee, ayağım sakat, kalça çıkıklığı var bende. Gelmiyorum. Yürüyüşümden de fark etmişsinizdir. Ee, ben yemek firmasında çalışıyorum. Ee, İrfan Bey de Ala Demirçelik'te e, müdürlük yapıyordu. Orada beni bir gördü, Hatice Hanım çok yorgunsunuz dedi. Evet dedim ve e, buradan gitmek istiyorum dedim. O kadar yoruldum ki artık çalışmak istemiyorum derken bir enerji gönderdi bana. O enerjiyle sanki böyle anadan doğmuş gibi oldum. Sonra ayağınızda ne var dedi. Dedim ki kalça çıkıklığı var ve çok ağrıyor, canımı yakıyor dedim. Bir iki seansla orada uğraştı. Bir şeyler yaptığı seansla e, yürürken ayağım kart kart ses çıkarıyordu. Şimdi çok şükür o ses çıkmıyor. En azından rahatladım ve o ağrıyı hissetmiyorum. Akşam yatarken ayağımı karnıma doğru çekip yata, uyuyabiliyordum ağrıdan. Şimdi rahat, normal bir uykuyla uyuyabiliyorum yani. Ellerine sağlık İrfan Bey'in. Çok teşekkür ederim. İyi günler.